Merhaba arkadaşlar, bu sizinle Android nasıl korku oyunu oyun korku oyunları size göstereceğim. Bunların hepsi çok güzel bir korku. Size tam uygun olabilecek oyunları da göstereceğim. Google'dan oynayacak de oyunları da size göstereceğim. Hadi geçelim. Hadi geçelim. Arkadaşlar birinci ise Granny. Granny'yi herkes bilir belki. Granny iki, Granny üç bunlar da var. Onu oynamak isteyenler oynasın arkadaşlar. Diğerine geçelim. Arkadaşlar bu oyunun adı Mimi Mimicry. Aslında bu oyun çok güzel yapılmıştır ve oyun bayağı oyun bayağı güzeldir. Siz de denemek isterseniz deneyebilirsiniz. Oyun size tam uygundur ve telefonunuzda kasmıyor. Düşük sitelere ait bir oyun, çok iyi ve korku için bir uygun size. Diğerine geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğeri ise Into the Dead iki. Aslında bu oyun çok bayağı e, güzel bir oyun. Yapımı da güzel. Aynı bir zombi oyunu. E, koşu bildiğin koşuyorsunuz. Koştuk Koştuktan sonra size silah, orada kutular oluyor. Kutuları aldıktan sonra sizi zombi öldürüyorsunuz ve para kasıyorsunuz. Bu sayede oyunu bitirebilirsiniz. Diğerine geçelim. İşte diğerini size söyleyelim. Arkadaşlar bu da Slenderman T H R V L. Burada P C oynanabiliyor. Ee, Android'de oynanabiliyor. Aslında kasmayan bir oyun. Tabii ben de benim, benim telefon eski bir telefon için bunda kasıyor ne yazık ki. O yüzden oynayamıyorum. Siz de e, eğer oynamak isterseniz oynayabilirsiniz. Diğerine geçelim isterseniz. Arkadaşlar diğeri de Slendrina T H Cleaner iki arkadaşlar. Bu tabii çok güzel bir oyun. Aslında ben bu oyun bu oyun olarak sizi tavsiye ederim. Çünkü bu çok güzel bir oyunu. Oyunda arıza falan var tabi. Arızalanma şu teyze e, teyzede var arızalanma. Onda donabiliyor. Bazen e, durabiliyor. Kasa bir hani durabiliyor. Orada orada takılı kalıyor. O, o da bir bu arkadaşlar. O yüzden bu o yüzden oynamanızı tavsiye ederim. Çok iyi bir korku oyunu olduğunu size söyleyebilirim. Diğerine geçelim. Bu da Slender T H Forest. Arkadaşlar size söyleyeyim, bu acayip eski tarafından yapılmıştır. Bayağı iki bin dokuzdan kala falan denilebilir aslında. Ee, bu bu Slender T H Forest bayağı iyi ve bayağı iyi korkutucu yapmışlar. Size şöyle fotoğrafını göstereyim. Bayağı iyi. Teyze falan var. Slenderman var. Bir de e, bakın teyzenin tokat atışı var burada. Bakın teyzenin tokat atışı, atışı şöyle duruyor bildiğin. Osman'ın tokadını geçirmiş gibi öyle duruyor. Puh, kafanı sikeyim.
Neyse, diğerine geçelim. Diğeri ise Slendrina The School. Yani ok, Slendrina'nın okulu. Bunu da size tavsiye ederim. Bu oyunun sonu çok iyi bitiyor ve sonunu iyi yapmışlar. Sonunda e, bir tane burada Ted oluyor. Bu Ted'i alıyorsunuz. Ted'i aldıktan sonra aşağı iniyorsunuz. Burada Slendrina karşınızda belirliyor arkadaşlar. Belirliyor. Onu da size söyleyeyim. Ondan sonra baya güzel. Size de indirmenizi tavsiye ederim yani. Diğerine geçelim. Bir sürü korku var. Bunların hepsini size gö- göstereceğim ve söyleyeceğim. A P K Android oynayabiliyorsunuz. Ee, diğerine geçelim. Arkadaşlar, diğeri de Slendrina X. Bu da bir güzel bir oyun. Aslında ben bu oyunu bitirmiştim. Oyun baya güzel sona veriyor. Teyzesi de var. Görüyoruz, burada teyzesi duruyor. O teyze de şeyde de görmüşüzdür. Granny birde teyze orada da çıkıyordu. Ve burada da çıkıyor arkadaşlar. Nasıl buradan buraya geldiğini bilim, bil, bilenler, e, bilmeyenler veya bilenler var. O yüzden e, bu buraya nasıl geldi onu bilmiyorum. Neyse, diğerine geçiyorum. Bunu sevdiysen like at, abone ol ve beni takip ederek arkadaşlar süper. Beni takip ediyorsanız süper. İşte kanalıma da abone olun. Ya ben böyle boş boş video çekmiyorum. Size böyle boş boş korku videosunu vermiyorum yani. Yani size baya baya iyi korku oyunlar veriyorum. Daha çok korkutucu korku oyun istiyorsanız beni abone olarak takip edin ve bildirim açın arkadaşlar. Bildirimi açtıktan sonra beni ta- takip ederek bu Slender, e, Slender'ın herhangi bir bütün korku oyunları size göstereceğim ve yazacağım. E, Android oyun on, o, yani on yani Android oynanama, oynanamayan P C'de oynanayan yani boş ver ya, geç hadi. Geç. Arkadaşlar, diğeri de Slenderman T H Cleaner. Tle- e, Slenderman Cleaner bitirmiştim. Siz izlemişsinizdir ya izlem ise izleyebilir. E, benim oralarda videosunu bulabilirsiniz. Slender Cleaner'ı bitirmiştim ben. Bu oyunu çok hızlı bir şekilde bitirmiştim. Korkmuş. Sadece bir kez korkmuştum. Bu görüntü bayağı eski. Bu da eski, bu da eski. Yani güncelleme falan yapılmadı bunlar. Benzer. Neyse, onu boş verin, indiriyor yine de. Siz indirmeye bakın. Diğerine geçiyoruz. Bu da Slender House of Slendrina. Bunu da bizde, ben bu oyunu oynamıştım. Çok eski zamanda oynamıştım. Bunun bir kopyası arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Bu niye bedava? Onu niye soruyorum? Peki bu bedava ama size onu gösterebilirim. Bedava. Bakın burada bunu da paralı yapmış birisi gerizekalı. Ee, bunun aynısını kopyalamışlar bakın.
Kopyalamış birisi bunu. Bunu paralı yapmış arkadaşlar. Niye ise paralı yapmışlar. Ve burada iki tane görüyorsunuz. Bunu oynamak isteyenler oynayabilir arkadaşlar. Diğerine geçelim. Diğeri de çok korkunç The Cleaner of Slendrina. Bunu da ben oynamıştım. Bu oyunun da sonunda bir tane e, ben bu oyunu bitirmiştim. Onun da size videosunu atacağım arkadaşlar. İzleyebilirsiniz yani bu sayede. Slender Cleaner aslında çok bir alt Slenderman bütün şu böyle sonra Slenderman, Slenderman bebek bebek var. Puh, senin kafanı sikeyim. Neyse boş verin. Şuraya geçelim. La puh puh kafanı sikeyim. Neyse boş ver onu. İşte oynamak isteyenler oynasın işte. Bunu size de göstermiş oldum. Diğerine geçelim. Arkadaşlar bunu e, bilmeyenler de var, görmeyenler de var Play Store'da. E, Slendrina Asylum. Evet, ben bu oyunu oynamıştım, bayağı korkutucu size iddia edebilirim. Teyze var, biri kovalıyor. Şu tipini sikeyim. O, o tipi. Şu tip var ya, ben o bu tipi tükürüyorum. Her oynadığım zaman teyze olacak buralarda. Teyze koymamışlar siktir. Teyzeyi görseydim tükürecektim üstüne. Neyse. Diğerine evet bunu da görmüş oluruz. Size e, hem P C hem Android'de oynananları da göstereceğim. Ama bir like bir abone isterim. Hadi geçiyoruz diğerine. Arkadaşlar diğeri de gözler gerilim ürpertici korku oyunu. Bunu da siz de oynayabilirsiniz. Aslında pek, e, pek fena değil. Onu da size söyleyeyim. Sadece kafa bir eklentileri yapmışlar. Ee, şu uçan kafa var. Uçan kafa kafada e, kafada bir e, ses sesinizi koyabiliyorsunuz. Fotoğraf koyabiliyorsunuz. Bunları da yapabiliyorsunuz. Tabi bunları yapamayan var. Aslında yapılıyor arkadaşlar. Ba- e, bir tane başka bir uygulama indirmeniz lazım. Onun gibi bir uygulama. Şimdi siz bunu aslında bu oyunu Google Play Games Beta ile P C'de oynayabilirsiniz. Onu da size söyleyeyim. Burada yazıyor. Bakın burada devam, bakın burada gösteriyor. Bakın davetiye gönderildi. Ne davetiye amına koyayım. Neyse. Burada görüyorsunuz P C'de oynanabiliyor. Ee, hem güzel bir oyun hem de size oynayabilecek korku oyun. Size daha gösterdim. Daha bitmedi. Daha bir sürü var. Hadi devam geçelim. Bu da değişik yazıyor. Şimdi burada burada garip bir korku oyunu.
Neyse, bunu bir Türkçe çevirenler varsa çevirsin arkadaşlar. Amına koyayım bunu da şu Arapça mı Çince mi amına koyayım ne amına. Neyse arkadaşlar, size bunu iddia ederim. Bu da acayip güzel bir korku oyunu. Şu Ellerin miydi neydi, onu izleyen varsa kanala abone olsun. Çok komik şeyler söylüyor. Onu size de söyleyeyim, iddia ederim. Şimdi o, o videoyu size de göstereceğim. Gösteriyorum. Ama buradaki video değil arkadaşlar. Bu, bu komik değil. Şurada size gö- göstereyim hemen. Diye.